Bir hayvan da sen söyle bakalım Erdoğan abi. C'den.
Camış.
Camış. Bravo. Bravo. Sen say.
Reisim say.
Reis. Bir harf sen söyleyeceksin.
Tamam.
Söyle.
Denizli'nin D'si.
Vay.
Sen söyle Ferhat abi.
D'den bitki.
D'den bitki.
D. Domatesi.
Olmaz, olmaz, domates.
Olmaz. Kopya verdim ben.
Domates harici bir bitki.
Domates hariç bir bitki D'den.
Dereotu.
Ama bir dakika.
Dereotu diyen kim, bir vur ona.
O çavuş bir yapıştır bakayım. O çok biliyor herhalde. Bir dahaki oyunu o arkadaş çıkartır. Ne demişler?
Dereotu.
Doğru. Patlat! Al çikolatanı. Senin o.
Vay canını yiyeyim.
D'den şehir. Şehir.
Tamam. Söyle.
Diyarbakır. Diyarbakır.
Şimdi bir dakika, beraber herhalde.
3-3.
Şu an ben. İkisini o zaman aynı anda kim cevap verir?
Aynı.
Ne bir harf.
İlk patlatan- Evet, Başak'ın bir harf söylüyor.
O zaman Başak'ın sözü.
Soruyu soruyoruz. Aynı soru.
Tamam, aynı.
Ama farklı cevap verecekler.
Aynı isimde olmayacak.
Balonları aynı anda atacağız bildikten sonra. Hangisi önce patlatırsa şampiyon o.
Tamam.
R harfi.
R.
R.
Evet.
R'den
Sor.
Ne oldu?
Araba.
R'den şehir. R'den şehir.
Rize.
Bir, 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 bir. Bir, bir.
R'de söyle. Hadi.
Rize de Rize. Rize, Rize.
İki de
At, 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 at.
Ahmet abi.